Daha önceki videoda sobanın içine helozonik boruyu bükmüştük. Sobalifer'i yapmıştık zaten. Üçüncü videoda boru içerisine 1/2 bakır VRF borusu vardı. Onu helozonik olarak büküp buna koymuştuk. Şimdi artık sobayı yaktığımızda çevresindeki helozonik boru haricinde borudan kaçan ısımız vardı. Biz bu helozonik ile boru içerisindeki helozoni birbirine şontledik. Yani artık soba yanıyor. Soba yandıktan sonra içerisinde ısıtılan suyu boru içerisindeki helozoniye gönderiyoruz artık. Bir de buradan yukarıya ısınıyor. Buradaki de tesisata artık gidiyor. Sistem şu anda tahmin ettiğimiz gibi, planladığımız gibi çalışıyor. Bir problem göremiyoruz, görmüyoruz. Isıl derecesine baktığımız zaman ivme yükselmeye başladı. Yani planlamış olduğumuz şeyi başardık. Artık soba yandıktan sonra dışarıya atılan atık gazdaki ısıyı büyük bir nebze yakaladık. Hatta biz kalorimetre bağlayıp verimi ölçtük. %93.4'ü yakaladık bu sistemde. Ve şekil bu. Bütün hepsi peteklere gidiyor. Yukarıya bir imsat bağlamıştık. Durum bu.